Amerika'da bir grup bilim adamı ölümden sonra kabirde ölünün başına neler geldiğini incelemek için mezarın içine bir kamera yerleştirmişler. Aralarındaki herkesin Hristiyan olduğu heyet merak içinde olacakları beklemeye başlamışlar. Aradan birkaç gün geçince kameranın bağlantısında kopma meydana geldiğini fark etmeleri üzerine doğruca mezarlığa gidip kabri açmışlar. Mezarda hiçbir şey olmamasına rağmen kameranın her yerinden yandığını gören bilim adamları şaşkınlıktan küçük dillerini yutmuşlar. Mezarlıkta görev yapmakta olan Müslüman bir adam olaya uzaktan şahit olmuş ve her şeyin yolunda gidip gitmediğini kontrol etmek için yanlarına gelmiş. Olay kendisine anlatıldığında bunun kabir azabından kaynaklandığını dile getiren Müslüman adama herkes garipseyerek bakmış. Aradan kısa bir süre geçtikten sonra yaşadıkları olayın etkisinden kurtulamayan bilim adamlarının hepsi tek tek Müslüman olmuşlar. Her insan ister ölerek toprağa gömülsün, ister boğularak denizin dibinde kalsın veya yırtıcı bir hayvan karnında bulunsun veya yanarak külü havaya karışsın, mutlaka kabir hayatı geçirecektir. İnsan öldükten sonra kabre konulunca Münker ve Nekir adında iki melek kendisine gelerek "Rabbin kimdir, peygamberin kimdir, dinin nedir?" diye sorarlar. İman ve güzel amel sahipleri bu gibi sorulara doğru cevap verirler. Bu gibi ölülere cennet kapıları açılır ve cennet kendilerine gösterilir. Kafir veya münafık olanlar ise bu sorulara doğru cevap veremezler. Onlara da cehennem kapıları açılır, oradaki azap kendilerine gösterilir. Müminler nimet içerisinde, sıkıntısız ve huzurlu yaşarken kafir ve münafıklar ise kabirde azap göreceklerdir. Kabirde azap ve nimetin varlığını gösteren bir takım ayet ve hadisler vardır. Bir ayet-i kerimede Firavun ve adamları sabah akşam ateşe atılırlar. Kıyametin kopacağı günde denilir ki Firavun hanedanını ateşin en şiddetlisine sokun buyurulur. Buna göre kıyamet kopmadan önce de yani kabirde de azap vardır. Peygamber Efendimiz Allah iman edenlere bu dünya hayatında ve ahirette o sabit sözlerinde daima sebat ihsan eder ayetinin kabir nimeti hakkında indiğini açıklamıştır. Peygamber aleyhisselam bir mezarlıktan geçerken iki mezardaki ölünün bazı küçük şeylerden dolayı azap çekmekte olduklarını gördü. Bu iki mezardaki ölülerden biri hayatında kovuculuk yapıyor, diğeri ise idrardan sakınmıyordu. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselam yaş bir dal almış, ortadan ikiye bölmüş ve her bir parçayı iki kabrede birer birer dikmiştir. Bunu gören ashab niye böyle yaptığını sorduklarında bu iki dal kurumadığı sürece o ikisinin çekmekte olduğu azabın hafifletilmesi umulur buyurmuştur. Kur'an'da şehitlerin kabir hayatıyla ilgili olarak şöyle buyurulur. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Rableri katından rızıklandırılmaktadırlar. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar dirildirler. Fakat siz farkında değilsiniz.
Kabir azabının hem ruha hem de bedene yapılacağı görüşü tercihe şayandır. Ancak bu azabın toprağa konulan bedene değil, bedenden ayrılan ruhun kabir alemine uygun olarak yeni giydiği latif bedenine azap edilmektedir. Ehli sünnete mensup bir topluluk, gül suyunun güle sirayet ettiği gibi ruhun da bedene sirayet eden bir cevher olduğunu söylemişlerdir. Ayette şöyle buyurulur. De ki ruh Rabbimin bildiği bir iştir. Size bu konuda pek az bilgi verilmiştir. Her canlı varlık için ölüm kaçınılmaz bir gerçektir. Canlılar doğar, büyür ve ölürler. Kur'an-ı Kerim'de ölümle ilgili pek çok ayet vardır. Bazıları şunlardır. Her can ölümü tadıcıdır. Onlar için bir ecel tayin ettik ki onda hiç şüphe yoktur. Biz senden önce de hiçbir beşere dünyada ebedilik vermedik. Şimdi sen ölürsen onlar baki mi kalacaklardır? Yeryüzünde bulunan her canlı fanidir. Allah'ın diriliği ve ölümü yaratmasının sebebi şöyle açıklanır. O, hanginizin daha güzel amel yapacağınızı denemek için ölümü de dirimi de takdir edip yaratandır.